2025 gökyüzü enerjileri 7 Aralık 2024 24 Şubat 2025'te Mars retroda olacak. Mars savaşların ve cesaretin gezegenidir. Özellikle 21 Ocak 2025'e kadar Rahu'nun da etkisiyle dünyada savaşlar, gerginlikler, denizler, yağmurlar, tsunamiler, doğa olayları ile ilgili konular son derece gündemde olabilir. Ukrayna, Rusya, Orta Doğu ve Avrupa en zorlu enerjilerin çarpışacağı etkilerle karşı karşıya olacak. Ve özellikle Mars 3 Nisan 2025'te Yengeç Burcu'na geri dönüp 7 Haziran 2025'te Aslan'da seyrine devam ederken ve 28 Mayıs 2025'te ay düğümleri burç değiştirdiğinde dünya genelinde oldukça zorlayıcı enerjileri tetikleyecek gibi görünüyor. Mars ve Ketu birleşimi özellikle bu tarih aralığında dünya genelinde casuslukların, terör saldırılarının, suikastlerin ortaya çıkabileceği bilgi, veri ve videoların dünya siyasetinde sarsıcı durumlara neden olabileceğini işaret etmekte. Mars İkizler ve Yengeç burçlarında 1997-2008 yılları arasında yer aldı ve dünyanın pek çok ülkesinde emlak piyasaları deyim yerindeyse çöktü. Fiyatlar birkaç ay içerisinde %50'lere kadar düştü. 2025'te gayrimenkul piyasalarında büyük bir düşüşe tanıklık edebiliriz. Mars doğum haritalarınızda mülkiyet, aile, dördüncü evinizle ilişkilidir. Özellikle Mars Yengeç ve İkizler burçlarında olduğunda konut piyasalarında büyük bir düşüş ve dönüşüme tanıklık edebiliriz. Kısacası 2025'te gayrimenkul sektöründe köklü dönüşümlere tanıklık edeceğiz. Venüs 20 Ocak 2025'te Kova burcunda Satürn'le son derece zorlayıcı bir konumda olacak ve Yengeç'teki Mars onlara eşlik ederken 29 Mart 2025 13 Nisan 2025 döngüsünde 5 gezegen dizilimi dünya genelinde seller, tsunami, astrokartografik doğa olaylarıyla ilgili aynı zamanda uluslararası ilişkilerde ani ve büyük bir krizin dünya genelinde etkili olmasına sebebiyet verebilir. Borsada bu döngüde olumsuz etkilenecek, aynı zamanda petrol fiyatlarının beklentilerin üzerinde artış ve düşüşleriyle şaşkınlıkla döngüyü seyretmek durumunda kalabiliriz. Ama en önemli tarih Mart 2025'e dikkat. Özellikle 18 Eylül ve 3 Ekim'de gerçekleşen ay ve güneş tutulmalarını hatırlayalım ve 15 Kasım 2024'e kadar dünya ve ülke genelinde yaşananları gözden geçirelim.
Özellikle Güney ve Güneydoğu kesiminde dünyada ve ülkemizde kaos ve karmaşaya neden olan pek çok enerjiyle karşı karşıya kaldık. Mart ve Mayıs aylarında dünya ve ülke gündemimizde medya, politikacılar, ünlü isimler, dini liderler etrafında çok sayıda skandal göreceğimiz etkilerle karşı karşıyayız. Ayrıca okyanus kıyıları, deniz tabanı, ormanlar, orman görevlileri, balık ve deniz ürünleriyle ilgili olumsuzluklar, deniz çevresinde yaşayan insanları derinden etkileyecek sorunlar söz konusu olabilir. Yine bu geçişler esnasında ünlü kadınları hedef alan olaylar, parlamento üyelerinin arasında hastalıklar, ani ölümler, arazi, tarım, savunma sanayi ile ilgili güçlü mevzuatlar yürürlüğe girebilir. Dünya çapında etkili olacak protesto ve sosyal hareketlenmelere de tanıklık edebiliriz. Balık burcundaki bu gezegen geçişleriyle bir başka bağlantıda uzay araştırmaları ile ilgili yaşanacak pek çok ilkin tanıklığını yapacak olmamız. Aynı zamanda 1968 yılında Rahu Satürn'le bir araya gelmişti. Satürn sorumluluğu, disiplini, Rahu gölge benliğimiz, var olan arzu ve isteklerimizi temsil eder astrolojide. Bunların kavuşması ise sosyal kargaşaya neden olur. Mart 1968'de Rahu ve Satürn Balık burcunda kavuştuğu zaman meydana gelen olayları şöyle bir gözden geçirdiğimizde neler olmuş? Amerika'nın Gandhi'si olan Martin suikaste uğramış. Çekoslovakya, Sovyet ve Varşova Paktı ülkeleri arasında yaşananlar. Türkiye'de 8 Mart'ta Boldovin yakınlarında bir otobüs kazası ve 22 yolcunun yaşamını yitirmesi, 17 Mart'ta İstanbul yakınlarında otobüs kazası ve yine 33 yolcunun hayatını kaybetmesi ama aynı zamanda 29 Mart 1968'de Türkiye'de ilk böbrek naklinin Doktor Atıf Taykurt ve ekibi tarafından gerçekleştirilmesi. Son derece hassas enerjilerle karşı karşıyayız. Satürn döngüsünde 29 yıllık bir süreç vardır. Mars 27 yıldır savaşları temsil eder. İlk Dünya Savaşı 1914'te başlamış. Üzerine 108 yıl ekleyerek 27'nin katı 2022'de 24 Şubat 2022 tarihinde Rusya-Ukrayna Savaşı başladı. Orta Doğu ve Avrupa'nın vekalet savaşına dahil olduğuna tanıklık ettik.
Dünya ekonomisi Mart-Nisan 2025 döngüsünde sarsıldıktan sonra Mayıs ayı ile birlikte daha iyi enerjilerle karşı karşıya kalacak. Satürn karma ve adaleti temsil eder. Aynı zamanda zorlukları, gecikmeleri, ölümleri de yönetimi altında tutar. Kitlelerin, demokrasinin gezegenidir. Satürn geri harekette olduğu dönemlerde geçmişte çözülmemiş sorunlarla yüzleşmek durumunda bırakır insanlığı. Ve Satürn Kova burcunda geri hareketteyken ülke başkanları ile ilgili pek çok olay ve değişime tanıklık ettik. Bu geçiş altında sadece 2025'te güçlü liderler ayakta kalacak. Yasa dışı faaliyetler, yaptırımlar, altın rezervlerinin ortaya çıkması, siklonlar yani atmosferde bir alçak basınç alanı çevresinde hızla dönen rüzgarların oluşturduğu şiddetli fırtınalar, orman yangınları ve doğa olayları bu döngüde daha fazla karşımıza çıkabilir. Kimyasallar, gübre üretiminde büyüme, NATO ülkelerinin zorluklarla karşı karşıya kalması, Amerikan-Rusya ilişkilerinde şaşırtıcı olaylar, Amerikan doları ile ilgili meseleler, elektrikli araçlarla ilgili sorunlar, benzinli ve dizel araçlar alternatifleriyle ciddi sorunların gün yüzüne çıkması gibi pek çok şaşırtıcı etken 2025'te bizi karşılıyor. İsrail, İran, Lübnan ilişkilerinde gerginlikler, bunun yanı sıra savaşta olan ülkeler arasında geçici bazı anlaşmalar söz konusu olabilir. Yine Hindistan hükümetiyle ilgili gelişmeler, enerji ve ilaç sektörüyle ilgili yaptırımlar, ortaya çıkacak gerçekler 2025'in yansıyan etkileri arasında. Ve gelelim güzel ülkemiz Türkiye'mize. Hükümette bazı yapılanmalar, yeni kararlar, politikalarda, yöneticilerde değişiklikler, Haziran-Temmuz'dan sonra karşılaşacağımız iyileşmelerin hakim olduğu etkiler söz konusu. Türkiye, Haziran ayından itibaren son derece olumlu gezegen geçişleriyle güçlenecek. Özellikle madde kullanımıyla ilgili yaptırımlar, yasa dışı bahis ve işlerle ilgili skandallar, gelişmeler, karanlık enerjilerin kontrol altına alınıp aydınlık gelişmelerin etkili olmasını sağlayacak. 2025'te Türkiye'nin dünya ülkeleri arasında güçleneceği etkilerle karşı karşıyayız. Gezegen geçişlerine göre yıl boyunca karşılaşacağımız etkileri yine siz değerli AstrodehA ailesinin okurlarıyla paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. 2025 Türkiye'de hükümetin yeniden yapılanmasıyla daha istikrarlı enerjilerle dolu olacak. Her birimizin en yüce hayrına olsun. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.